Şu gördüğümüz alanlarda eşki ışkın kendini çok sayıda pek nadiren az bulunan eşki ışkın bu kayaların ortalarında, kayaların aralarında bulunan eşki ışkın yer yer kendini gösteriyor. Eşki ışkına deyince gelip geçmeyin arkadaşlar. Eşki ışkın çok şifa yönünden bir özelliği taşıyan eşki ışkın görünüm yönünden de çok güzeldir. Şu anda elimizdeki görünen yapraklarına baktığın zaman çok güzel bir görünüm yaprakları taşıyan eşki ışkın bunların yapraklarından, çöplerinden yer, yaprakları değil de çöplerinden yiyerek eşki ışkınları vitamin yönünden de çok zengindir. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda eşki ışkına bakıyoruz. Eşki ışkın yaprakları çok güzel bir ortamda görünüyor. Görüyorsunuz. Şu anda eşki ışkın deyince geçmeyin arkadaşlar. Bunlarda en yüksek vitamin taşıyan eşki ışkın yöremizin yüksek bölgelerinde bak görüyorsunuz. Yüksek bölgelerin bir pek nadiren az bulunan eşki ışkın çok şifalı bir olan ottur. Ot türüdür. Vitamin yönünden de C vitamini taşımaktadır. Eşki ışkın şu anda.